Merhaba sevgili arkadaşlar. Dergi 8 çarpanlara ayırma ders 325 ile karşınızdayım. Önce şu cümleye bakalım. Bazen küçük şeylerden ne müthiş sonuçlar alındığını gördükçe içimden küçük şey diye bir kavram olmadığını düşünüyorum diyor. Sevgili arkadaşlar, demek ki küçük hamleler büyük başarıları getiriyor. O yüzden küçük adımlarınızı küçümsemeyin sevgili arkadaşlarım. Evet, x kare artı x kök 7'ymiş. X kare artı kök 7 bölü x ifadesinin sonucu kaçtır diyor. Görüyor musunuz? X kare artı x kök 7, x kare artı kök 7 bölü x nedir diyor. Sevgili arkadaşlar, ben x kare artı x kök 7 ise ben kök 7 yerine şuraya gelir x kare artı x yazarım. Değil mi? Şimdi ben bu x kare artı x'i x parantezine alırsam x çarpı x artı 1 bölü x olur. X'ler gider. X kare artı x artı 1 olur. X kare artı x soruda ne verilmişti? Kök 7 değil mi? O zaman bunun yerine kök 7 yazarım. Cevabım kök 7 artı 1 olur. Bu kadar kolay bir soru karşınıza gelir arkadaşlar. Zor gibi gözüküyor. X kare eksi 24 bölü x ifadesinin sonucunu bulunuz diyor. Arkadaşlar, x kare eksi 4x eşittir 6 verilmiş. Bu soruda bunu unutmayalım. Bakın şurada sorunun üzerine yazmamışlar. Soruda x kare eksi 4x eşittir 6 verilmiş. İstenilen ifadeyi arkadaşlar yukarıdaki gibi yerine yazalım. Bakın x kare eksi 24 bölü x'i ben x kare eksi 4 çarpı 6 bölü x yazabilir miyim? Yazabilirim değil mi? O zaman x kare eksi, burada dikkat edin, 4 çarpı x kare eksi 4x yazabilir miyim? 6 yerine yazabilirim. X kare eksi 4 çarpı x kare eksi 4x bölü x yazdım. Şimdi sevgili arkadaşlar, x kare eksi 4, bunu x kare bölü x eksi 4x bölü x şeklinde yazayım. Bu x'ler gider. Ne kaldı arkadaşlar? X eksi 4 kaldı. O zaman x kare eksi 4x neydi? 6 idi. 6 artı 16 cevabım 22 olur. Videoyu durduruyoruz. Şimdi test 325 A'yı çözüyorsunuz arkadaşlar. Tekrar hareket ettirin. 2A artı B eşittir 5 ise 4A kare eksi B kare artı 10B ifadesinin sonucu kaçtır? Böyle bir soruda sevgili arkadaşım yapman gereken belli. Neden? 4A kare eksi B kare artı 10B nedir? 2A'nın karesi eksi B kare artı 10B demek değil mi? O zaman bakın 2 kare farkı var. 2A artı B çarpı 2A eksi B artı 10B. 2A artı B ne verilmiş? 5. 2A artı B yerine 5 yazdım. 5 çarpı 2A eksi B artı 10B arkadaşlar. Genişlettim. 10'a eksi 5B artı 10B. O zaman 10B'den 5B çıkarsa 5B kalır. 5 parantezini alırsam 2A artı B kalır. 2A artı B neydi arkadaşlar? Soruda verilmiş 5. 5 kere 5 cevabım 25 olur.
Şuna bakalım. X kare eksi x artı 1 eşittir 0'mış. 8 çarpı x üzeri 12 artı x, x üzeri 9, x üzeri 6, 2x küp artı 1 ifadesinin sonucunu bulunuz diyor. Arkadaşlar ben bana verilen ifadeyi x ile genişleteyim. X ile genişlettiğim zaman arkadaşlar x küp eksi x kare artı x eşittir 0 yapar. Evet, gördüğünüz gibi. Bu sevgili arkadaşlar x küp eksi parantezinde x eksi 1 şeklinde yazabilirim. Niye? Şuraya bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eksi x artı 1 yazarım. X küp eksi x eksi 1 artı x eşittir 0'dan sevgili arkadaşlar. Şurada zaten göstermiş. X kare eşittir x eksi 1. Devam edelim. Bunda x'ler birbirini götürür. X küp artı 1 eşittir 0 ise arkadaşlar x küp eşittir eksi 1 yapar. 8x 12 x 9 x 6 2 çarpı x küp arkadaşlar artı 1. Ben ne yaptım? X küp üzerine eksi 1 yazacak şekilde parçalayayım. X küp 4, x küp 3, x küp 2 çarparsam buraları verir arkadaşlar. X küp yerine eksi 1 yazdım. Eksi 1'in 4. Eksi 1'in 3. Eksi 1'in karesi artı 2 çarpı eksi 1'den rakamlar birbirini götürür. Cevabım 7 kalır arkadaşlar. Şimdi test 325B'yi çözüyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki dergide görüşmek üzere.